Ordu'nun Perşembe İlçe Belediye Başkanı Mustafa Sayım Tandoğan deprem bölgelerine olan desteklerin devam edeceğini belirterek bu yardımları yaptık, oldu ve bitti olmaması gerekiyor çünkü orada halen bir dram var dedi. Ordu'nun Perşembe Belediyesi'nde görevli olan ekip gönüllü olarak gittiği Adıyaman'daki çalışmalarını tamamladı. Belediye Başkanı Mustafa Sayım Tandoğan bölgede görev alan personellere nakdi hediye takdim etti. Belediye Başkanı Mustafa Sayım Tandoğan konuşmasının ardından deprem bölgelerinde çeşitli alanlarda görev yapan personellere nakdi hediye takdiminde bulundu.
Asrın felaketi dediğimiz on bir ili kapsayan deprem bölgesinde Perşembe Belediyesi olarak ilk günden beri oradaki yaraları sarmaya, oradaki sıkıntıları gidermek için elimizden geldiğince var gücümüzle çaba sarf ettik. Tabii bu personellerimizin burada büyük desteği, katkısı oldu. Yani burada tamamen biz personellerimizi oraya gönüllülük esasına göre gittiler arkadaşlarımız. Ben onun için burada onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Biz buraya kim gider, kim gitmek istiyor dediğinde arkadaşlarımız sağ olsun ben giderim dediler. Ben onun için bir kez daha onları kutluyorum, tebrik ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Yani bu tabii ki çok önemliydi. Ben kendim belediye başkanı olarak bin dokuz yüz doksan dokuz depremini de gördüm. Ve e, asrın felaketi dediğimiz yine e, on bir ili kapsayan bu depremi de gördüm. Arasında çok büyük fark vardı. on bir ili kapsıyordu ve yıkımın daha çok olduğu, devlet otoritesinin orada bir anda kaybolduğu ama tabii ki bizim buradan gitmemiz, oraya yetişmemiz ve oradaki insanların bir nebze de olsa yaralarını sarmaya, onlara yardımcı olmak için elimizden geldiğince çaba sarf ettik. Ben burada bütün Perşembe halkına da çok teşekkür ediyorum. Yani ilk günden beri, ilk saatten, ilk dakikadan beri bizlere büyük destek oldular, büyük yardımcı oldular. Yani bir nevi halkın tamamı burada bize her türlü yardımı yaptılar. Biz de onları deprem bölgesine bir an önce ulaştırmak için elimizden geldiğince çaba sarf ettik. Halen de yardımlarımız devam etmektedir ve devam edecektir. Çünkü bu yardımların sürdürülebilir olması gerekiyor. Yani yaptık oldu bitti, her şey olmaması gerekiyor. Çünkü orada halen bir dram var, orada bir yaşanmışlık, bir felaket var ve bu yardımların da devamlı en azından bir yıl boyunca olması gerekiyor. Çünkü orada insanların bütün varlıklarını, bütün değerlerini ve her şeyi kaybetmişler. E, tabii ki bunun yanında da çok büyük can kaybımız var ve e, bunun için biz buradan yine sizlerin aracılığıyla çağrı yapalım ve bu yardımların devam etmesini temenni edelim ve biz halen yardımlarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Ve biz Adıyaman'da e, orduların, ordunun yanında olduklarını onlara hissettirdik ve ben bunun için inşallah diyorum bir daha ülkemizde böyle felaketler olmaz.
Ve ben bir kez daha hem perşembeler hem personellerimize çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. E, tabii arkadaşlarımızın orada yaptığı e, çalışmalardan dolayı onları bir ödüllendirelim dedik. Yani onun için e, arkadaşlarımızı şu anda topladık. O bölgeden e, geldiler, deprem bölgesinden geldiler. Biz de belediye olarak, Perşembeli olarak, Van olarak onlara bu e, yaptıkları katkıdan dolayı e, bir ödül verelim dedik. E, şu anda da onun için burada toplanmış bulunuyoruz. E, ben yine onlara çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim başkanım.